Arkadaşlar bir pratik bilgi videomuza daha hoş geldiniz. Şimdi sizinle bu bilgiyi paylaşacağım. Şimdi birçok arkadaşım zaten bunu biliyor ama bilmeyen ya da aklında tutamayan arkadaşlarım için özellikle söylemek istiyorum. Ya da aha ben böyle düşünmemiştim diyen arkadaşlarım için alt alta yazdım bilerek çözmek istiyorum. Bakın şimdi sevgili arkadaşım, x ile x'i çarp x kare, y ile y'yi çarp y kare, artı ile eksi'yi çarp eksi. O zaman yapmam gereken son hamle ne? Çarp, cevap altmış. Siz birçoğunuz nasıl biliyor? X kare eksi y kare, iki kare farkından dolayı altında kalan ifadeleri bir topluyorum, bir çıkarıyorum. Ve bunları birbirine çarpıyorum. Toplaması beşte, çıkarması on iki idi. Çarptığım zaman kaç yapacak? altmış. Böyle daha kolay değil mi? Daha kolay. Evet. Hemen bir soru daha yazıyorum. X artı y eşittir. Üstte ya da altta olması fark etmiyor. Artıların eksilerin. beş bölü iki x eksi y eşittir dört ise x kare eksi y kare kaçtır? Evet. Hemen x ile x'i çarptım. X kare. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi. Y ile y'yi çarptım. Y kare. O zaman beş bölü iki ile dördü çarptım. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. beş kere iki on bölü birden cevabım on. Pardon. Evet, şimdi size bir soru yazıyorum. Lütfen cevaplarınızı yorum kısmına yazın. Doğru yanlış olduğunu size söyleyeceğim. Evet, x artı y arkadaşlar üç bölü altı, x eksi y eşittir on sekiz bölü beş, x kare eksi y kare işleminin sonucu kaçtır? Evet. Bir sonraki pratik bilgi videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.